Kör oldum, kör oldum.
Öldüreceğim seni iskelet kral. Bitti. Hey, ne oluyor be?
Bunlar savaşacak da şimdi öpüşüyorlar.
He, aşkım, zombi kız sen misin? Allah, yanıyorum, yanıyorum ulan, yanıyorum, yanıyorum.
Ben yanıyorum lan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum lan!
İskeletler, çabuk çıkartın bizi buradan, çabuk. Çok kızmaya başladım. Ben kızınca neler oluyor görmek istemezsiniz. Ne bakıyorsunuz lan avel gibi, çıkartsanıza beni buradan. Zombi çetesi geldiğinde de böyle bakarsınız.
Zombi kral, sen bizim en büyük düşmanımızsın.
Buradan çıkamazsın zombi kral, unut onu. Siz şimdi beni buradan çıkartmıyor musunuz? İyi, siz bilirsiniz. Ben de bu demirleri kırayım da görün.
Kır da göreyim.
Bekle sen. Kralım. Aa, elim acıdı. Ne sert demir bunlar.
Bana bak zombi kral, akıllı ol, oku yersin kafana ona göre.
Tamam abi tamam, özür dilerim, affedin. Nerede kaldı bu zombi çetesi, nerede? Bizi kurtarmayacaklar mı yoksa?
Zombi kral merak etme, zombi çetesi bizi asla yarı yolda bırakmaz.
Bu arada dışarıda büyük bir tuzak kurduk. Eğer ki zombi çetesi gelirse o tuzağa düşecekler.
Hayır, hayır yapmayın lütfen. Lütfen affedin bizi. Size ne yaptık bilmiyorum ama arkadaş olabiliriz. Lütfen zombi çetesini ve bizi rahat bırakın. Böyle bir şeyi asla yapmayız. Zombi çetesi bizim en büyük düşmanlarımızdan. Zamanında bize çok kötü şeyler yaptılar. Şimdi intikam sırası. Zombi çetesini tuzağa düşürdükten sonra sizin ikinizi de burada öldüreceğiz. Olamaz ya. Zombi kral ne yapacağız?
Zombi kral, ben daha ufacık çocukken bana neler yapmıştın hatırlıyorsun değil mi?
Evet hatırlıyorum İskelet Kral ama o zamanlar çocuktuk.
Vay canına. Buradaki kuyu nereye gidiyor acaba? İnip bakacağım. Bir yere gittiği apacık belli. İnip bakacağım. Bakalım aşağıdan belki hazine çıkar. Bu çok güzel olur.
Evet işte indi. Şimdi tam zamanı. Aşağıda kal. Sakın yukarı çıkma iskelet. Haydi bakalım.
Ha, ne oluyor bu ne böyle? Zombi ne yapıyorsun? İşin bitti senin.
<laughs> Oh, midemi de boşalttım, artık gidebilirim.
Evet, küçükken kafana tuvaletini yapmış olabilirim ama ne yapayım? Çok tuvaletim vardı.
Ulan tuvaletini yapacak başka bir yer mi yok? Neden kafama yapıyorsun?
Haklısın dostum, haklısın ama küçüktük, çocuktuk işte, şaka yaptım. Bak biz beraber büyüdük. Sen büyüdün, iskelet kral oldum, ben büyüdüm, zombi kral oldum. Hadi dostum, yine eskisi gibi arkadaş olalım.
Asla. Böyle bir şey asla olmayacak.
Zombiler dün geceden beri yürüyoruz. Şu iskeletlerin gizli mağarasını bulamadık. Nerede?
Zengin biraz daha var. Buralarda bir yerlerde ama hatırlıyorum.
Tamam artık bulalım şurasını.
Kör oldum.
He? Ne oluyor?
İyi misin aç zombi?
Kör oldum, kör oldum.
Sakin ol aç zombi, kör falan olmadın, ağacın arkasındasın. Çekil şöyle kenara.
Göremiyorum sizi, kör oldum.
Aç zombi, ağacın arkasındasın.
He? He tamam. Bir an kör oldum sandım ya.
Aç zombi sen kafayı yemişsin.
Aynen öyle.
Her neyse, yola devam edelim. Oh be, görüyorum, görüyorum. Haydi haydi, zombi kral ve fakiri bulmamız lazım, gelin. İskeletlerin gizli mağarası buralarda bir yerlerdeydi.
İskelet çetesi, haydi birkaçınız yukarı çıkın da nöbet tutun. Zombi çetesi geldiğinde şu tuzağın kapılarını açın ve hepsi tuzağa düşsün.
Bugün büyük gün patron. Zombi çetesi elimizden kaçamayacak.
Ya çıkartın lan bizi buradan, çıkartın. Açın şu kapıyı, açın. Öldüreceğim, hepinizi öldüreceğim. Uzak durun bizden.
İntikam günü zombi kral. Sakin ol. Size de sıra gelecek. İlk önce zombi çetesini tuzağa düşürelim. Daha sonra ikinizi öldüreceğiz.
Olamaz ya. Buradan çıkmak istiyorum.
Ben de istiyorum fakir ama elimizden bir şey gelmiyor. Yeter artık lan, yeter.
Delirttin lan beni.
Çıkartın beni buradan, öldüreceğim hepinizi, işiniz bitti. Sağ kroşe, sol kroşe, hepinizi yere sereceğim. Çıkartsana beni buradan iskelet kral. Sıkıysa çıkart da kapışalım, haydi.
Gerçekten benimle savaşmak mı istiyorsun zombi kral?
Evet istiyorum, seni yere sereceğim. Çıkart beni buradan, hadi çıkartsana, ne oldu, yemedi mi?
Tamam, çıkartın şu zombi kralı.
Bence çıkartmayalım.
Yok yok, çıkartın, çıkartın bakalım beni yenebilecek mi?
Şöyle yola gel. Fakir onu paramparça edeceğim.
Tamam zombi kral, açıyorum kapıyı. İskelet kralla savaşacaksın. İşte çıkabilirsin, haydi gel.
İşte şöyle yola gelin. İskelet kral, işim bitti. Öldüreceğim seni. Evet, işte buradayım.
Abiler ben de çıkayım mı lütfen? Ben de çıkmak istiyorum. Hayır, sen orada kalıyorsun fakir. Kal orada. Evet zombi kral. İskelet kralla savaşmak istedin ve çıkarttık seni dışarı. Eğer ki kaybedersen tekrar kafese girersin. Ama kazanırsan...
Kazanırsam?
Kazanırsa ne olacak iskelet kral?
Kazanırsa ikisini de serbest bırakacağız.
Duydun iskelet kralı.
Tamam, çekilin şöyle kenara. Gel bakalım buraya iskelet kral.
Öleceksin zombi kral.
Bitti senin işin. Gel bakalım buraya.
Asıl senin işin bitti. Gel bakalım buraya zombi kral. Öldüreceğim seni iskelet kral. Bitti. Hey, ne oluyor be?
Bunlar savaşacak da şimdi öpüşüyorlar.
He, aşkım, zombi kız sen misin?
Ha, ha, ne oluyor? Pü pü pü, ne oluyor? Sen beni öptün, ne yapıyorsun? Manyak herif, pü pü pü.
Vay canına, yoksa yeni bir aşk mı doğuyor? İskelet kral ve zombi kral.
Zombi kız aşkım.
Pü lan, ne zombi kızı, defol git.
Allah, yanıyorum, yanıyorum ulan, yanıyorum, yanıyorum.
Ben yanıyorum lan! Allah'ım! Allah'ım yanıyorum lan!
Üf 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 sön. Hayır, yanıyorum, hayır. Oh tamam. Söndü. Lan ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun manyak zombi?
Sen kim olursun da iskelet kralı öpersin. Hadsiz.
Lan sanki isteyerek yaptım. Ayağım takıldı şu yerdeki taşa. Siz de yerdeki taşları temizleseydiniz. Şuna baksana. Yerde kocaman bir taş var. Ayağım takıldı. Pü pü. Asıl ben püylüyorum. İğrenç bir şeydi bu.
Atın şunu kafese. Çabuk iskeletler.
Yürü, giriyorsun.
Hiçbir yere girmiyorum. Yeter. Öldüreceğim sizi.
Hadi zombi kral, vur kır parçala. İşte burası zengin. Şuradaki kuyu.
Burası mı? Geldik mi? Demek ki burada saklanıyor o iskeletler. Zombi kral nerede? Öldüreceğim lan sizi.
Vur zombi kral, vur. Haydi. Duydun mu, duydun mu?
Evet duydum. Fakir, zombi kral.
Sessiz ol, sessiz ol. Bizim geldiğimizi bilmesinler. Tuzak falan hazırlamış olabilirler.
Doğru söylüyorsun. Etrafta tuzak olabilir.
Aynen zengin, bizim geldiğimizi bilmesinler. Haydi sessizce aşağı inelim. Haydi zombi kral, vur şunlara.
Başları belada galiba. Haydi çabuk, sessiz ve hızlı olun. Çabuk. Büyük adımlarla inelim hemen aşağı. Zombi kral. Geliyoruz, dayan lütfen. Öldüreceğim sizi, öldüreceğim. Bitti sizin işiniz. Atmayın okları, atmayın. Hayır, öldüreceğim sizi. Geberteceğim, öleceksiniz hepiniz. Bırakın o okları.
Saldır zombi kral, saldır lütfen. Haydi dayan lütfen. Başarabilirsin, hepsini yok et.
Öleceksiniz iskelet kral.
Şunu uzak tutun benden, alevle ok atacağım.
Dikkat et zombi kral, alevli oku yeme. Çok canını yakabilir.
Gelin zombiler gelin, burası bir yere gidiyor. Çabuk. Yardım edin, hayır.
Zombi kral dayan, başarabilirsin bunu lütfen. Tek kurtuluş şansımız bu. Dayan zombi kral.
Aşağıdalar, aşağıdalar, sesleri aşağıdan geliyor.
Zengin ne yapacağız? Zombi kralın başı belada galiba. Zombi kral bırakma kendini.
Hemen içeri saldırmamız lazım o zaman.
Öldürün şunu, öldürün.
Saldırın iskeletler.
Çabuk çabuk gelin gelin. Hep beraber içeri girersek hiç beklemedikleri bir anda karşılarına çıkabiliriz. Hazır mısınız zombiler? 3 deyince kapıyı açacağım, tamam mı? Hazır olun. 1, 2, 3 açıyorum. Saldırın.
Zengin abi, zombi çetesi yardım edin lütfen. Kurtarın bizi buradan. İskeletler zombi kralı öldürecek. Çabuk kurtarın.
Durun iskeletler, alevli ok atmam lazım. Öleceksin zombi kral, öleceksin. Kıpırdama, alevli ok atıyorum.
Hayır, sakın atma oku.
Zengin, iskelet krala engel olun. Olamaz. Olamaz.
Hayır, dur.
Dikkat et zombi kral.
Saldırın zombiler.